Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle altıncı sınıflar ikinci dönem birinci bilişim yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce bu yazılı soruna ve daha fazlasına yazılıyım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi veri güvenliğini tehdit eden kaynaklardan değildir diye sorulmakta. Kullanıcı hataları veri güvenliğini tehdit etmektedir. Yanlışlıkla bir insan bir veriyi silebilir. Hackerlar aynı şekilde arkadaşlar veriyi çalabilir, silebilir. Sistem hataları da aynı şekilde ama hastalıklar, yani normal insanın geçirmiş olduğu bir hastalık veri güvenliği açısından bir sorun teşkil etmeyecektir. Cevabımız Denizli şıkkı. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi veri güvenliğini tehdit eden kaynaklardan değildir? Kötü amaçlı yazılımlar evet tehdit eder. Teknik saldırılar evet tehdit edecektir. Kötü niyetli kişi saldırıları da veri güvenliğini tehdit ederken sistem yapıları tehdit etmez, alakasız olduğundan dolayı cevabımız Denizli şıkkıdır. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi kötü amaçlı yazılımların genel adıdır? Malware, Adware, Spyware, Trojan. Cevabımız A şıkkı malware olacaktır arkadaşlar. Malware kötü amaçlı yazılımların genel adı olacaktır. Bunun yanındaki Adware, Spyware ve Trojan bunların bir türü olarak söylenilebilir. Cevabımız Adana şıkkı. dört. Aşağıdakilerden hangisi kötü amaçlı yazılımlardan değildir? Solucanlar bir virüstür. Truva atları bir virüstür. Virüsler zaten kötü amaçlı bir yazılımdır başlı başına. Ama bakteriler normal insan hayatında olan, yani günlük hayatımızda olabilecek şeylerdir. Ve bunlar kötü amaçlı bir yazılım değildir. Bir canlıdır. Cevabımız Bursa şıkkı. beş. Aşağıdakilerden hangisi bilgilerimize zarar vermez? Olumsuz sorulmuş. Solucanlar verecektir, virüsler. Truva atı verecektir, virüstür. Casus yazılım da aynı şekilde virüs tarzında kötü amaçlı bir yazılım olacaktır. Ama güvenlik duvarı aksine bizim güvenliğimizi sağlayan bir e, ifadedir. Bu yüzden de cevabımız Ceyhan şıkkı güvenlik duvarı. altı. Kötü amaçlı yazılımlar bilgisayarımızı ve verilerimizi tehdit etmektedir. Hangisi bu tür tehditlerden değildir? Yazılıma zarar vermek, evet yapılabilirler. Bilgi çalma, evet yapabilirler. Hackerlar bilgisayarımıza ulaşarak verimizi alabilirler. Bu şekilde tehdit edebilirler. Para hırsızlığı da aynı şekilde verilerimizden bankacılık hesaplarımıza ulaşabilirler. Genel para hırsızlığı da yapılabilir ama yangın çıkarmanın kötü amaçlı bir yazılımdan dolayı kaynaklanacağını söyleyemeyiz. Cevabımız Bursa şıkkı. Yedinci sorumuz, bilgisayarın çok sayıda virüs tarafından ele geçirildiği ve bundan kurtulmak için gerekli yazılımın satın alınması gerektiği mesajını vererek bizi kandıran kötü amaçlı yazılım aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Casus, reklam, korku, korsan. Cevabımız A şıkkı casus yazılım olacaktır. Bakın casus yazılım ne yapıyor? Bizi kandırıyor arkadaşlar. Aslında iyi bir yazılımmış gibi bize kendini gösteriyor ama kötü bir yazılım. Bundan dolayı da casus yazılım olarak isimlendirildiğini söyleyebiliriz. Cevabımız Adana şıkkı.
sekiz. Aşağıdakilerden hangisi virüs belirtisi değildir? Olumsuz sorulmuş, A şıkkına bakalım. Bilgisayarın sık sık kilitlenmesi. Evet, normal bir durumda bilgisayarımız sık sık kilitlenmez. Böyle, böyle bir şey oluyorsa büyük ihtimalle virüs söz konusu olacaktır. O yüzden doğrudur. Doğru olduğu için eledik, yanlış arıyoruz. Bilgisayarın istem dışı davranışlarda bulunması. Bakın istememiz dışında gerçekleşiyorsa gene bu da bir virüs aracılığıyla olabilir. Bilgisayarı uzun süre kullanmayınca ekranın kapanması. Bunun işareti direkt virüs olmayacaktır. Çünkü uzun süre kullanmazsak bilgisayarımızı, bilgisayar kendisini, kendi kendini ekranını karartacaktır arkadaşlar. Güç tasarrufundan dolayı. Bu bilgisayarın bir özelliğidir. Herhangi bir virüs sonucu oluşmamakta. Bilgisayarın normalden daha yavaş çalışması da gene bir virüsün etkisinde olduğunu gösterebilir. Cevabımız Ceyhan şıkkı, yanlış aradığımızdan dolayı. dokuz. Aşağıda verilen simgelerden hangisi video dosyasına aittir? Bilgi yarışması video dosyası olamaz. Güzel bir göz şeklinde bir şarkı, bu M P üç uzantısı olduğundan dolayı bu da ses dosyasıdır. Ders kitabım Word'de yazdırılmış arkadaşlar. Bu da bir metin dosyası olacaktır. Buradaki W M V'de bir uzantı olacaktır. Ne uzantısı? Video dosyası uzantısı olacaktır. Buradan da video dosyası olduğunu anlayabiliriz. Cevabımız Denizli şıkkı. on. Kötü amaçlı yazılımlar tarafından ele geçirilmiş sistemlerdir. Sürekli olarak zararlı yazılımlar yayarlar ve kullanıcıları bunun farkında değildir. Yukarıda tanımı verilen kötü amaçlı yazılım hangisidir? Zombi bilgisayar, korku yazılım, reklam yazılımı, Truva atı. Cevabımız A şıkkı zombi yazılım olacaktır. Kullanıcıları bakın onu fark etmemekte, yani zombi gibi dolaşmaktadır. Adı da buradan geldiğini söyleyebilmekteyiz. Cevabımız Adana şıkkı. on bir. Bir bina içindeki bilgisayarları ya da birbirine çok yakın mesafedeki bilgisayarları birbirine bağlamak için hangi ağ yapısı kullanılır? Wireless kablosuz ağ olacaktır. W A N, LAN, M A N olarak verilmiş oluyor arkadaşlar. W A N geniş alan ağı demektir. LAN yerel alan ağı demektir. M A N ise arkadaşlar metropol alan ağı demektir. Bizim istediğimiz bakın e, en yakın olanı, yani çok yakın mesafedeki bilgisayarları bağlamak için, yani bir atıyorum bir binadaki gibi. Bunun için hangi geniş ağ, hangi ağ kullanacağız? Cevabımız B şıkkındaki LAN olacaktır. LAN ne demektir? Yerel alan ağı demektir arkadaşlar ve gördüğünüz gibi en yakın e, mesafelerde olduğundan dolayı yerel bir şekilde kurulacaktır. İsmi de buradan gelmekte. Cevabımız Bursa şıkkı. Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından on ikinci sorumuza devam edebiliriz. Coğrafi olarak uzak mesafedeki bilgisayarları birbirine bağlamak için hangi ağ yapısı kullanılır? Kablolu ağ, W A N, M A N, LAN. Ne demiştik? Geniş alan ağıydı, metropol alan ağıydı, lokal yani yerel alan ağıydı. Kablolu ağ zaten bunların arasına girmez. Buradaki de çok uzak mesafeciler için kullanılmakta. Cevabımız nedir? B şıkkındaki W A N geniş alan ağı olacaktır arkadaşlar. Geniş alan ağı kullanılmaktadır. Çok uzak mesafelerden bahsediyorsak bunu kullanabiliriz. Örnek olarak interneti verebiliriz.
on üç. Bilgisayarlar birbiriyle haberleşmek için ortak bir protokol kullanırlar. Bu protokole ne ad verilir? T C P I P ifadeleri verilmekte. Evet, doğru. Her bilgisayarın kendine ait bir I P adresi olacaktır. Bu da haberleşmek için kullanılan ortak bir protokol olarak bahsedilebilir. Dursun. Diğerleri zaten baktığımızda alan ağlarıdır arkadaşlar. Alan ağlarının bu şekilde bir protokolle alakası yoktur. Bunları eledik. Cevabımızı A şıkkı olarak işaretleyebiliriz. on dört. İnternet ağ yapısı aşağıdakilerden hangisiyle başlar? W W, I V S, H T M L, D N S. Cevabımız D şıkkı D N S olacaktır. Sakın W W'yu karıştırmayın arkadaşlar. İnternet ağ yapısı dediğimizde ilk olarak bir D N S adresi olacaktır. O yüzden D N S ile başladığını söyleyebiliriz. on beş. Aşağıdakilerden hangisi bir I P numarası olabilir? Evet, güzel bir soru. Buraya yıldızımızı atalım. Hatta üç tane yıldız atalım. I P numaralarında şunu bilmemiz gerekiyor. I P numaralarında arkadaşlar dört tane bölüm olacaktır. Buralara noktalar konulacaktır. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane bölüm vardır ve bu bölümlere sıfır ile iki yüz elli beş sayıları arasındaki sayılar yazılabilir. Tabii bunlar da dahil olacaktır. Yani şu şekilde en düşük olarak baktığımızda sıfır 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 şeklinde, en yüksek olarak baktığımızda da iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş şeklinde bu aralıkta olduğu, olacağını söyleyebiliriz. Buna göre I P adreslerine bakalım. A şıkkında verilen gördüğünüz gibi beş tane bölümden oluşuyor. En fazla dört bölümümüz, hatta en fazla değil direkt dört bölümümüz vardı. A'yı eledik. B'ye baktığımızda evet dört bölümümüz var ve sayılar da aralığı tutturmakta. Evet, bu doğru olabilir. Diğer şıklara da bakacağız. C'ye baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, gene beş bölüm var, eledik. dört arıyoruz. D'de ise baktığımızda üç bölüm var, bunu da eledik. Cevabımız Bursa şıkkı. I P adresleri hakkında bilmeniz gereken dört tane bölümden oluşmaları ve sayıları sıfır ile iki yüz elli beş aralarında olması, sıfır ile iki yüz elli beş de dahil. on altı. Bir web sitesinin internetteki adına nokta nokta. Web sitesinin internetteki adına biz domain demekteyiz. Domain satın alınan bir şeydir arkadaşlar. Domain girerek eşsiz bir domain şeklinde isminizi bulabilirsiniz. Örnek verecek olursam kendi sitemden yazılıdayım nokta net'in adı arkadaşlar. Yani direkt bu ifade nedir? Domain olacaktır. Yani bu web sitesinin adı olarak geçmekte. Adresine ise U R L denilmektedir. Evet, web site adresimizde U R L olarak geçmektedir. Bu adres olmadan bir internet kullanıcısı web sitesine sadece nokta nokta adresiyle ulaşabilir. Evet, e, ve web sitelerinin bir I P adresi vardır arkadaşlar. Eğer siz bu domaini almamışsanız I P adresleriyle de bu web sitesine girebilirsiniz. Örnek verecek olursak gene benim sitemde benim sitemin I P adresi işte bu şekilde. Atıyorum şu an bir sallayalım, I P adresi sallayalım arkadaşlar.
yüz doksan iki ile başlasın. altmış sekiz, dört, bir. Yani salladım şu an. Atıyorum dört bölümden oluşturduk. Benim eğer atıyorum bir sitem var ve sitemin domaini yoksa, domaine giremiyorsam neyle girebilirim siteye? Bu I P adresini arama çubuğuna yazarsam, yani domaini yazdığım yere yazarsam gene o siteye ulaşabileceğimi söyleyebilirim. Domainimiz de yoksa I P adresiyle ulaşım sağlayabiliriz. Bu herhangi bir I P adresi arkadaşlar. Hani var mı onu da bilmiyorum. Şu an salladım. O yüzden dikkate almanıza gerek yok. on yedi. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti resmi sitelerinden değildir? meb nokta gov nokta tr Milli Eğitim Bakanlığı'nın kullanmış olduğu bir web sitesi, eledik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kullandığı bir web sitesi, eledik. Zaten Gov arkadaşlar government'tan gelecektir. Yani hükümet anlamına gelir. Hükümet de işte devletin kullanmış olduğu web sitelerini göstermekte. Başbakanlık nokta gov nokta tr gene Başbakanlığa ait bir resmi sitedir. Ama D'deki google nokta com nokta tr'ye baktığımızda bir arama motorudur arkadaşlar. Bu yüzden de böyle bir şey söz konusu olmayacaktır. Ayrıca Google Türklere ait değildir arkadaşlar. Cevabımız Denizli şıkkı. on sekiz. İnternet adreslerinde ticari siteler için nokta nokta, üniversiteler için nokta nokta, ilkokul ve ortaokul liseler için nokta nokta, askeri siteler için nokta nokta uzantısı kullanılır. Gene bu web sitelerin uzantıları da çok önemlidir. Bunların belli, e, kategorileri var gördüğünüz gibi. Öncelikle biz ticari bir site kullanıyorsak commercial'dan gelen com'u kullanmamız gerekecektir. Üniversiteler için bir uzantı kullanıyorsak education'dan gelen edu'yu kullanmamız gerekmekte. Atıyorum bir üniversite adresi yazdığınızda Boğaziçi'ni atıyorum, bunu söyleyecek olursak bo nokta edu nokta tr şeklinde bu, e, üniversitenin adresini söyleyebiliriz. Uzantımız edu olacaktır üniversiteden bahsediyorsak. Bunun harici ilkokul, ortaokul ve liselerden bahsediyorsak bu sefer de K on iki uzantısı kullanacağız. Atıyorum Ahi Evran Ortaokul diyelim. Ahi Evran Ortaokul işte dedik. Noktayı koyduktan sonra K on iki nokta T R şeklinde ifademizi söyleyeceğiz. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. Sonra askeri siteler içinde neyi kullanıyoruz? Mili kullanıyoruz. Bu mil de nedir? Military'den gelmektedir. Bu da askeriyeden gelecektir. Education K on iki Military Mil cevabımız böylelikle Adana şıkkıdır. on dokuz. Japonya'nın ülke kodu aşağıdakilerden hangisidir? J P, T R, D U, U, U S. Cevabımız A şıkkı tabii ki de Japonya'nın kodu J P olacaktır. Bunun harici T R Türkiye bildiğiniz gibi. D E arkadaşlar Deutschland yani Almanya olacaktır. U S ise U S A yani arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri olacaktır. Cevabımız Adana şıkkı böylelikle.
Sıra geldi yirminci ve son sorumuza. Bir C D'nin boyutu ne kadardır? yedi yüz megabayt, altı yüz megabayt, beş yüz megabayt, dört yüz megabayt. Bir C D'den bahsediyorsak cevabımız Adana şıkkı yedi yüz megabayttır. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz diğer, e, videolarımızdan diğer yazılılara da ulaşabilirsiniz. Her sınıfın her dersin yazılı videolarına kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bunun haricinde bu yazılı sorularına ve daha fazlasına ulaşmak istiyorsanız yazılıdayım nokta net adresimize uğrayabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.